Minnoş, şimdi bizim fındığa video açtım bir tane. Karşıdan bak, telefondan, benim telefondan karşıdan da tabureyi koydum Minnoş. Şimdi bunu izliyorum. Fındığı izliyorum. Bak şimdi bak bak izleyelim bakalım fındığı neler yapacak. Hiç ses çıkartmayacağım. Sana video çekiyorum güzel kızım. Fındık. Fındık. Adından biliyorsun lan sen. Adından biliyorsun. Kerata. Aferin benim kuzucuğuma. Gel babacık gel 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 gel.
Ne yapıyorsunuz? Herkes telefonuyla oynuyor. Bir şeyler lazım, sipariş verdim size gelsin.
Ben de söyledim size gelsin. Babacığım siz niye söylediniz? Market fiyatını halledeyim dedim.
Ay ben de söyledim. Aa, anneciğim sen nereden? Torunum taptaze meyve sebze yesin diye fena mı?
Babacığım. Bak bak babacığım diye nasıl bakarmış benim oğlum. Allah Allah maşallah maşallah subhanallah. Babacığım. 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 Gel buraya. Fındık. Fındık. Salayım mı oğlum seni? Dışarı çıkacaksın mı oğlum sen? Kapıyı hemen gördüm kaçacaksın mı oğlum sen? Açayım mı kapıyı? He? Ama açmayayım kapıyı ya. Açmayayım, sen hiç gelmedin babaya bugün. Bir öpücük at bakalım oradan. Fındık. Minnoş ablaya çekip gönderiyorum senin resmini, şu videonu. Minnoş ablanı özledin mi? Akşam nasıl öptün Minnoş ablayı sen kerata seni. Sen var ya sen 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 sen.
Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Canımın içi. Canımın içi. Canımın içi. Selam yavrum benim. Kara gözlü ışıklı oğlum benim. Kız çocuğu. Gel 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 gel.
Oh. Oh. Anneciğim. Babacığım. Babacığım. Annemi çok seviyorum. Ben, ben annemi çok seviyorum. Ben babamı çok seviyorum. Çok seviyorum. Canımın içi. Canımın içi. Canımın içi. Selamünaleyküm. Yavrum benim. Kara gözlü yakışıklı oğlum benim. Seni yerim. Kız kardeş çocuğu. Oh. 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 Gel gel öpeyim. Gel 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 gel. Oh. Oh. Anneciğim. Babacığım. Babacığım. Annemi çok seviyorum. Ben, ben annemi çok seviyorum. Ben babamı çok seviyorum. Çok seviyorum. Canımın içi. Canımın içi. Canımın içi. Selamünaleyküm. Yavrum benim. Kara gözlü yakışıklı oğlum benim. Seni yerim. Kız kardeş çocuğu.
Bluetooth mode.
Oh. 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 Gel gel öpeyim. Gel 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 gel. Oh. Oh. Anneciğim. Babacığım. Babacığım. Annemi çok seviyorum. Ben, ben annemi çok seviyorum. Ben babamı çok seviyorum. Çok seviyorum. Canımın içi. Canımın içi. Canımın içi. Selamünaleyküm. Yavrum benim. Kara gözlü yakışıklı oğlum benim. Seni yerim. Kız kardeş çocuğu. Oh. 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 Gel gel öpeyim. Gel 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 gel. Oh. Oh. Anneciğim. Babacığım. Babacığım. Annemi çok seviyorum. Ben, ben annemi çok seviyorum. Ben babamı çok seviyorum. Çok seviyorum. Canımın içi. Canımın içi. Canımın içi. Selamünaleyküm. Yavrum benim. Kara gözlü yakışıklı oğlum benim. Seni yerim. Kız kardeş çocuğu. Oh. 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 Ben annemi çok seviyorum.
Cebinizde Türk Telekom online işlemler uygulaması varsa hayat evden de güzel. Çünkü hemen şimdi kredi
Muhabbet kuşunuzla aranız nasıl? Ben Merhaba arkadaşlar. Evimizde kuş besliyorsak onları daha iyi anlamak için davranışları ve anlamlarını bilmemiz gerekiyor. Kuşunuz ile iletişiminiz zayıf ise ve yeterince ilgilenmiyorsanız hastalandığını fark etmeniz